Kapılarını ne kadar açarsan o derece hayatla barışık olursun. Ve unutma, hayatla barışık olan insanların işleri her zaman çok daha yolunda gider. Mesela bazı insanlar vardır, sürekli stres yapar, kendilerine zorlarlar, bir şeylere yetişmeye çalışırlar, yetişemiyorum derler. İşte maalesef iş kadınıyım, işte anneyim, işte evde yemek yapmak zorundayım ve bütün bunları stres haline getirirler ve onların hayatı aslında kendilerine çok daha zordur. E, ve başkalarının ki onları anlamadığından yakınırlar. Aslında kendileri bu hayatlarını hafifletebilirler. Kendi yapabileceklerinin farkına varıp, kendilerinin sınırlarının farkına varıp bunları delege etmeyi seçebilirler. Ya da kendilerine uygun iş bulmayı seçebilirler. Aslında onlar konfor zonunda yaşıyorlar. Sınırlarını zorlamayan ama çok fazla bir arada işi yapmaya çalışan insanların da konfor zonudur bu. İlla konfor zonu demek hani e, tembel, hiçbir şey yapmayan insanların yaşadığı bir durum değildir. Rutine sadık kalan insanların yaşadığı bir durumdur. Dolayısıyla siz de rutininizden çıkmak istiyorsanız eğer kendi hayatınızı bir değerlendirin. Bunları bir liste haline getirin ve bu listede size uygun olanlar, uygun olmayanlar, değiştirmek istediğiniz şeyleri yazın ve değiştirmek istediğiniz koşulların üstesinden gelebileceğinize önce siz inanın. Daha sonra zaten yazdığınız her şeyi hayatınızda gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Unutmayın, her şey hayal kurmakla başlar.